Arkadaşlar şimdi geziden geldim. Çok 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 yorgunum ama videoda çekmesem olmazdı. Şimdi bana çok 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 sorulan sorulardan birisi makyajını çıkarttığında göz altında nasıl böyle hani siyahlıklar oluyor ya, onlardan kalmıyor. Veya morluk. Şimdi hemen göstereceğim. Ee, ilk olarak şöyle ben saçlarımı şey yapayım. Geziden aldıklarımı da sonradan size e, geziye gittiğimizde işte neler aldıklarımı falan da size gösteririm sonra. Mesela bu tacı aldım. Tamam. Şimdi e, rimel var aslında gözümde, hiç belli olmuyor. Bir de highlighter. Artık belli olduğu kadarıyla. Neyse. Hmm, bazen bundan kullanıyorum ama bu çok göz yakıyor. Bazen normal sabun kullanıyorum, yani su katıyorum içine. Şu an mesela içinde su var. Çalkalayayım da biraz. Çünkü bildiğiniz böyle köpük gibi oluyor. Bilerek koyuyorum burada suyu. Bazen de dalin kullanıyorum. Böyle böyle elimde yapıyorum, sonra da yıkıyorum. Şu anda sabun yapacağım. Çalkaladım iyice. Şimdi şöyle şöyle yaptım. Gördüğünüz gibi. Ee, hemen şurada şöyle şöyle yapayım ya. Biraz daha alayım ya. İlk olarak normal böyle yüzümü şey yapıyorum. Şimdi göze geldik. <laughs> Ay, <laughs> halime bakın. Tamamen çıktı şu anda. Hissedince bırakabilirsiniz. Şimdi yüzümü durulayıp geliyorum. Ve şimdi ise ay gözlüğümü niye taktım ki bilmem, neyse. Şimdi ise bundan süreceğim. <laughs> Bu yumuşacık yapıyor bu yüzümü. Bir de sivilcelerimi şey yapıyor, engelliyor. Gördüğünüz gibi yüzüm bembeyaz oldu. Görüşürüz. Video